Masumlar Apartmanı'nın gülbeni Merve Dizdar, eşi Gürhan Altundaşar'dan boşanacağını açıklamıştı. Ünlü çift geçtiğimiz hafta sessiz sedasız boşanmış. İşte sürpriz boşanmanın perde arkası. Masumlar Apartmanı dizisiyle yıldızı parlayan Merve Dizdar'ın özel hayatında flash bir gelişme yaşandı. Dizdar, iki bin on sekiz yılında hayatını birleştirdiği meslektaşı Gürhan Altundaşar ile boşanma kararı aldıklarını açıkladı. Snob Magazin edindiği bilgiye göre ünlü çift geçtiğimiz hafta sessiz sedasız boşanmış. Dizdar ve Altundaşar'ın birbirlerinden herhangi bir talepte bulunmadıkları öğrenildi. Dizdar ihanet iddialarına ise sosyal medya hesabından cevap vermişti. Gürhan'la karşılıklı konuşarak ve arkadaş kalarak ayrıldık. Fakat bunun dışında ortaya atılan çirkin iddiaların hiç gerçeklik payı yok. Yapmayın böyle şeyler. Zor bir dönem yeterince. Ne Gürhan ne de ben birbirimizi aldatmadık. Kimseyle yasak aşk yaşamadık. Sadece bitti. Rica ediyorum açıklamalarını yapmıştı. Özge Özder'in YouTube kanalına konuk olan Merve Dizdar, eşi Gürhan Altundaşar'ın kendisine daha önce ilk görüşte aşık olduğunu anlatmıştı. Dizdar, o bana ilk görüşte aşık oldu. Biz aynı oyundaydık. Yalan söylemiyor ise böyle olmuş demişti.